No hay pan, yani ekmek yok. Orta sınıfın hızla yok olduğu Venezuela'da halkın en büyük sorunu temel ihtiyaç maddelerine ulaşım. Venezuelalılar sadece bir ekmek alabilmek için bile saatlerce kuyrukta bekliyor ki çoğu zaman bu bekleyiş hüsranla sonuçlanıyor. Sadece halk değil, yükselen tüketici fiyatlarına ve temel madde sıkıntısına tüketim malları satan firmalar da artık direnemiyor. İşte o firmalardan biri de faaliyetlerini askıya alan Kimberly Clark.
Pañales, toalla, papel, producto de primera necesidad.
Bu firma çalışanı kararın yaklaşık 6.000 aileyi etkilediğini söylüyor. İflasın eşiğindeki ülkede sağlık sistemi de çökmüş durumda. Merida şehrindeki devlet hastanesinde çekilen bu görüntüler durumun ciddiyetini işte böyle gözler önüne seriyor. İlaç ve elektriğin olmadığı hastanelerde doktorlar da artık ne yapacağını şaşırmış.
Yo sí comencé a ver pacientes que bien sea por el área de quirófano o por el área de emergencia, comenzaban a fallecer por falta de medicamentos, que aproximadamente unos 3 niños fallecidos en lo que va de año por falta de antibióticos para manejar una patología, una entidad muy concreta que es la sepsis neonatal.
Ben hastaları muayene etmeye çalışırken bir diğer yandaysa ilaç yetersizliğinden insanlar hayatını kaybediyor. Bu yıl yaklaşık 70 çocuk antibiyotik olmadığı için öldü. Diyaliz makinelerinin çalışmadığı hastane koridorlarında ilerledikçe karşılaştığımız manzara bizi dehşete düşürüyor. Fakat belki de canımızı en çok yakan durum yeni doğan ünitesinde. Ülke genelinde bir günde en az 2 bebeğin ilaç eksikliği ve oksijen tankı olmadığı için hayatını kaybettiği belirtiliyor. Ülke ekonomisinin felce uğramasının en büyük nedeni ise ciddi bir şekilde düşen petrol fiyatları. Bu durum Venezuela'nın komşusu olan Küba'yı da doğrudan etkiliyor. Venezuela'nın Küba'ya yaptığı petrol ihracatı bu yılın ilk 6 ayında %20 oranında düştü. Bu duruma çözüm arayan Küba Enerji Bakanlığı da sene sonunda enerji tüketiminde kesintiye gidileceğini duyurdu.
El trabajo de nosotros están cortando a un 50% el petróleo.
Kübalı buzdolabı tamircisi Jonathan Hernandez ise kesintilerden oldukça mağdur olacağını söylüyor.
Todo para adelante. Nosotros para adelante.
Ülkedeki kasvetli ekonomik durumun başlıca sorumlusu olarak gösterilen Venezuela Devlet Başkanı Nicolás Maduro ise kamu çalışanlarına tatil vererek elektrik tüketimini azaltmayı amaçlıyor.